Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız şahaneyim. Çünkü base'imde bir sürü lucky block var. Şunlara bakın. Taco'dan, admin'e, admin'den, Lost Lucky Block'a, Lost Lucky Block'tan en üstte de Spooky'ye kadar mükemmel şeyler var. Tabii ki bugün şans bloklarını direkt açmayacağım. Şans blok yarışı yapacağız. Evet evet. Çok seveceksiniz bu seriyi. Çünkü bu yarışı Çaylak Tuna ile yapacağım. Tuna hoş geldin.
Alo. Merhaba abi.
Ne yapıyorsun Tuna? Bu yarışta seni yeneceğim.
Hı, tabii ki yeneceksin. Asıl ben yeneceğim.
Göreceğiz göreceğiz. Arkadaşlar sizce kim yener? Süper şansla seni geçeceğim. Göreceksin.
Okey, yeneceksin.
O zaman ilk senden başlayalım. Ee, kadınlar önce başlar da o yüzden.
Tamamdır abi.
<laughs> Aa, tamam şaka yaptım ya.
<laughs> Allah Allah.
Espriydi.
Ya gel. Ee, abi şimdi bu Lucky Block'tan en iyi çıkan şey Burrito Bandito. Onu almaya çalışacağım.
yüz, yüz dolarım var değil mi?
Evet.
Tamam, benim de yüz dolarım var arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda en zengin kim olacak?
Açtım. Hadi inşallah Burrito Bandito çıkar. Hadi bismillah.
Bakalım. Oh!
Yeah! Burrito Bandito çıktı.
Yuh!
<laughs>
Bu en iyisi mi buradan çıkabilecek?
Evet ve bir de ma no my hotspot bir de.
Dur o zaman izle. No My Hotspot çıkartacağım şimdi. Gel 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 gel.
Yani Los No My Hotspot.
Allah'ım inşallah No My Hotspot çıkar.
Neyse.
Hadi bakalım. Hop, ne çıkacak?
İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz.
Çıkar çıkar. Hadi hadi.
Hayır!
Yeah! Aa!
Hayır!
Geçtim. <laughs> Daha iyi daha iyi, benimki daha iyi.
Of ya!
<laughs> Tuna Tuna galiba bugün ben çok şanslıyım.
Neyse, şimdi ben açıyorum.
Ne diyorsun?
Hmm, sen sucuklu yumurta mı yedin yoksa?
Sabah ne yedim düşüneyim. Yumurta yedim ama içinde sucuk yoktu. Yanında peynir vardı. Bir de simit yedim böyle tereyağlı.
Hmm. Of ya, tereyağlı simit en sevdiğim şey. <chuckles>
Demek ki arkadaşlar o da şans veriyormuş.
Neyse, bunu açayım.
Aç bakalım.
Bu yine aynısı. Hop.
Aynısı değil. Lava var bunda.
Tamam işte biliyorum. Hayır! Ya kötü çıktı ya.
Oo. Kötü değil ki Tuna. iki milyon veriyor bu da.
Ee bana ne? Kötü yendi. Brainrot God.
Lostlar güzel ya. Şimdi bende sıra. iki milyonluk çıkarttı. Bakalım benimki kaç olacak.
Go go.
Arkadaşlar bütün şans bloklarımız aynı. Hiçbiri farklı değil Tuna'yla. O yüzden eşitlik.
Yani.
Oo, bakalım ne çıkacak.
Oo. Hayır!
Oo, yine mi aynısı? kırk dört milyon.
Hayır!
<laughs> Tuna, Tuna bir şey diyeceğim.
Aç orayı! Aç orayı! Aç orayı!
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir şans?
Döveceğim seni.
Tuna bu nasıl bir şans?
Abi sen tereyağlı simit yedin. O da şans veriyorsun.
Oy! Asıl şansım nereden geliyor sana onu söyleyeyim mi?
Çünkü sen havalı birisin. Tabii ki de öylesin.
Yani hem havalıyım hem de şöyle, ben kahvaltımdan sonra Samet Parlak puzzle'larını yaptım. Bir de peluşlarımla beraber oynadım. O yüzden onlar da bana enerji verdi.
Bir dakika. Ben de puzzle'la oynadım.
Gerçekten mi? O zaman senin de iyi gelmesi lazım Tuna.
Tamam o zaman bundan iyi çıkmasını istiyorum.
Arkadaşlar sizler de eğer böyle zekanızı geliştirmek istiyorsanız Samet Parlak puzzle'larından ve peluşlarından oynayabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. samet parlak nokta com nokta tr'ye girip annenizden babanızdan isteyebilirsiniz. Çok güzeller.
Çok güzel.
Evet sıra sende Tuna. Aç bakalım, aç bakalım.
Oo, oo, ne geldi? Hayır! En kötüsü geldi ya. Bu ne?
<laughs> yüz kırk altı K.
Tuna batıyorsun galiba.
Ay bakmıyorum abi. Ya bak şimdi daha çok şansın oldu ya. Bu Samet Parlak eventi.
Allah Allah. Ben bilmiyorum. Hile de yapmadım aslında. Arkadaşlar vallahi hile yapmadım. Vurma artık. Bak göreceksin.
İnşallah çıkmaz.
Güzel gelecek yine.
Yes! Hayır ya.
<laughs>
Oo!
Quesadilla krokodilla geldi Tuna. Sana vereyim mi?
Ya sen de bu şansı ya.
Sana vereyim mi bunu? İster misin?
Ee, yok sağ ol. <chuckles> Ben böyle verecekten istemem.
Oo! İstemedi. Oğlum benim karakterim on milyon veriyor. Seninki yüz k veriyor.
Ya açıyorum bunu.
Aç, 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 aç.
Rainbow'u açıyorum bir de. At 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 at.
Bakalım.
Yes! Yes!
Oo. Kaç para veriyor?
O, o, altmış iki milyon.
Yemin et altmış iki milyon veriyor harbiden.
Uy!
<gasps> Benim karakterlerimden daha iyi. Olamaz ya.
Eee.
Rainbow mutasyonu çok güçlü. Arkadaşlar benimki lava olan kırk dört milyon veriyordu. İnş- İnşallah bir tane daha çıkar, ondan da yüz milyon alırım şimdi. <laughs> Hadi hadi.
Bakalım bundan ne çıkacak. İnşallah çıkmaz. Yeah! En kötü çıktı.
Ya en kötüsü çıktı ya. <laughs> Ya bana ne bana ne ya.
Yeah!
Tuna senin şansın galiba yaver gitmeye başladı.
Ee, tabii ki de öyle. <chuckles> Neyse.
Şu an kim önde peki genel olarak?
Son...
Sen misin öndesin, ben miyim acaba?
Hmm, herhalde sensin abi en önde.
Peki paraları en son mu toplayalım? Şu anda da alalım mı biraz? En sonda mı toplayalım?
En sonda toplayalım. O yüzden paramızı yüz, yüz yapalım.
Tamam en sonda.
Her zaman aldığımızı yüz.
Tamam benim param yüz. Benim param yüz. Bakıyorum seninki de yüz. Tamam güzel. Aç bakalım.
Bunu açıyorum. Hadi. Son lucky block. Yani taco.
Bluetooth ha. Bluetooth efekti renk olarak ben çok seviyorum. Kırmızı. Güzel gözüküyor.
Hayır!
<laughs> En dandiği çıktı. Dandik dünya dandik.
Hayır. Dandik Samet. Dandik Samet.
Oğlum Samet abi diyeceksin. Ben sana kaç yaş büyüğüm?
Ee, sus. Aç hadi.
Allah Allah. Şimdi bakalım ne çıkıyor.
Oo. Oo.
Dü.
Yeah! <laughs> Dandik.
Ya bir şey diyeceğim.
Dandik.
Şanssızlığını bana bulaştırdın. Gelme beyzime.
<chuckles> E, neyse.
Bir daha içeri gir girmeyeceğim. Sen sokmayacağım içeri.
Aha, evet abi admin lucky block'lara geçtik.
Arkadaşlar videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi six seven çıkart bakayım.
Yok, La Grande istiyorum. La Grande daha iyi.
La Grande daha mı iyi?
Oo. Evet.
Al.
Yes, en sevdiğim karakter. Yes be, en sevdiğim karakter çıktı.
Oo. Guerrero Digital'e beş milyon veriyor. Bu da iyiymiş Tuna.
Bende elmaslısı vardı en son.
Burrito Bandito'dan. Hadi six seven çıkart bakayım.
Yok, La Grande istiyorum. La Grande daha iyi.
La Grande daha mı iyi?
Oo. Evet.
Al.
Yes, en sevdiğim karakter. Yes be, en sevdiğim karakter çıktı.
Oo. Guerrero Digital'e beş milyon veriyor. Bu da iyiymiş Tuna.
Bende elmaslısı vardı en son.
Burrito Bandito'dan daha iyi veriyor hatta.
Oo, ama bu e, efekti. Gerçek parası beş yüzdü.
Şimdi ben açıyorum. six seven çıkartacağım. Hazır mısın?
Ee, hayatı çıkamaz ya. Görelim.
Arkadaşlar en çok hangi brainrot seviyorsunuz yoruma yazın. six seven'ı sevenler altmış yedi yazsın yoruma bakalım. Hop.
Görünüyor sevenler on iki.
Ya bu ne ya?
<laughs>
iki milyonluk çıktı. Neyse o kadar da kötü değil ama seninki beş milyon, benimki iki milyon. Arada üç milyon fark var. <laughs>
Abi hatırlıyor musun? Sen ilk defa Steal A Brainrot oynarken ilk e, çıkarttığın Lucky Block'tan buydu.
Evet evet.
Bominitos'tu.
Bunlar çıkmıştı. Ben çok sevmiştim ama o zaman.
Ama en kötüsüydü.
Yo çok da kötü değil ki bence.
<chuckles>
Orta yani Brainrot daha kötü.
Hop bakalım ne diyor.
Bir şey diyeceğim, o Brainrot mıydı yoksa ya?
Evet, Brainrot var.
<laughs> Bu daha kötü, daha kötü.
Hayır.
<laughs>
Ay ne? Nasıl?
bir nokta dokuz milyon veriyor.
Olamaz bu.
Benimki iki milyon veriyor.
Hayır. Ama daha iyi Krabolimonata.
<laughs>
Nasıl ya?
Evet gel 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 bakalım benden ne çıkıyor. Ben bu ne?
Yes, en kötüsü. En kötüsü çıktı.
Bu ne? Mistik çıktı, mistik çıktı ya.
En kötüsü.
Ya Tuna şanssızlığını bana bulaştırıyorsun resmen.
Ya o sansızlık değil ya. O sadece skill issue.
Oo. Yin Yang var burada. Bunlar çok iyi Tuna.
Secret yani. <chuckles> Secret Lucky Block oldu bu.
Secret, secret, secret. Yin Yang çok iyi e, mutasyon. Yani parayı katlıyor.
Harbi. Hayır ya.
<laughs> üç nokta dört milyon. Görüyor musun Tuna? Sana dandikler çıkmaya devam ediyor.
Sana mistik çıktı. Sus.
Oğlum dur, taktik yapacağım. Hatırlıyor musun? Deha'nın kuru fasulye taktiği. Kuru fasulye. Kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye.
Kuru fasulye. Kuru fasulye. Kuru fasulye. At.
Dur bakalım ne olacak arkadaşlar. Allah Allah, kafam döndü, kafam döndü.
Hı.
Bakalım.
Hayır.
Ya! Lagren de geliyordu.
<laughs>
Lagren de geliyordu. Uf. Galiba Tuna küçük bir yerde yanlışlık yaptık biliyor musun?
Nasıl yani?
Ya kuru fasulyeyi yanlış söyledim galiba. Yoksa geliyordu, çalışıyordu ya taktik.
O zaman furu fasulye diyelim.
Sen de, sen de bakalım olacak mı?
Tamam, ben tersine söyleyeyim o zaman. Furu fasulye, furu fasulye, furu fasulye.
Hadi bakalım. Oğlum yanlışlıkla parayı topladın. Neyse bir şey olmaz.
Ama ben yine sıfırı getiriyorum.
<gasps> Of, bu güzel ya.
Yes, Black Hole God geldi.
dört nokta altı milyon veriyor arkadaşlar. dört nokta altı milyonu geçmemiz lazım şu an.
O zaman sen de furu fasulye de.
Ha ha ha. Yo. Samet Parlak gücü adına diyorum. Bak şimdi bu sefer güzel gelecek.
<laughs> Çok güzel bir tane şakaydı bu.
Aa!
Ono.
Gorero Dijital'le Yin Yang altı nokta üç milyon veriyor.
En sevdiğim karakter bu. Alıyorum ben bunu.
Ha, alma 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 alma.
Ağlamadım.
Sen diğerini aç. Bir tane daha var sende.
Evet, son admin Lucky Block. Açıyorum. Buna Tuna'nın gücü.
Evet aç. Mistik çıkacak. İzle, mistik çıkacak.
Ya Tuna'nın gücüyle Secret çıkacak. Ah be.
<laughs> Tuna'nın gücü dandik bir güçmüş. <laughs>
Uh, neyse seninki son oluyor.
Evet arkadaşlar, bu şans bloğu tatilde ayaklarını uzatıp bilgisayarda ya da tablette oyun oynamayı sevenlere gelsin. Şöyle yapalım.
Ya gelmez ya.
Bum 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 bum.
Ya en dandiği çıkar. Carlo. Yeah!
Of, olsun, aynı aynı eşit ki bu. Sana da bu çıktı aynı.
Eşit mi? Evet, iki nokta yedi.
Evet. Toplamına bakarsak alt katın bence eşit gibi karakterler.
Nice.
Ne diyorsun? Tamam.
Abi topluyorum ben paramı burada oyunumu.
Hayır toplama toplama, sürpriz olsun. Sadece böyle göz kararı. Göz kararı.
Okay. Göz kararı mı?
Göz kararı ben, eşit gibi sanki.
Ee, hmm, Esit.
Ne diyorsun?
Ben de diyorum esit.
Değil mi? Eşit gibi. Üst kata çıkalım, gel aç sen bakalım ne çık.
Tamamdır. Abi Secret mi Lost'lardan mı?
Evet. Hmm, Secret'tan başlayalım mı? Ne diyorsun?
Tamam olur Secret'tan. Hadi.
Secret'tan başlayalım.
Tuna'nın gücü kuru fasulye.
Hadi bakalım kuru fasulye.
Açtım.
<laughs> Bakalım ne çıkacak.
Hadi. La Secret kombinasyon. Yes!
Oo!
Potaspot. Yes be.
Photospot çok iyi ya.
Telefon.
iki buçuk milyon veriyor. Bir şey diyeceğim.
Yes be. Telefonla ilgili.
Ondan daha iyi çıkma ihtimali var mı Secret'tan?
Tabii. Ee, var abi. Ee, spagetti tuvalette var ya. Esok Sekolah var ve bir de en iyisi La Secret kombinasyon var.
Aa. Ama çok zor çıkma ihtimali. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Oo! Ya!
Oo. Ne?
Torrito Dragon Fruit'ini çıktı.
Abi bir dakika. Ben de bakayım, ben de bakayım.
Bak burada. Ay yanlışlıkla parasını aldım ya. Bu en kötüsü değil mi?
Evet tabii ki de.
Daha kötüsü var mı Secret'tan çıkan?
Ee, yok abi. O en kötüsü.
Of ya.
Ben atıyorum.
Aç bakalım, aç.
İnşallah, inşallah Le Secret kombinasyon çıkar.
İnşallah en kötüsü çıkar.
Aa!
İnşallah en kötüsü çıkar sana da.
Aa! Hayır!
Oh, oh be, son anda. <laughs>
Ah be ya.
O makarna en iyisi değil mi?
Makarna mı? Ne makarna? He o spagetti tuvalette değil. Lagara yok. La Secret kombinasyon.
Wow, o acayip şeyler var ya bunun içinde arkadaşlar. Merak ediyorum. İnşallah bana çıkar.
Yani çok az karakter var içerinde. Görüyor musun?
Hadi. Ah, gördün mü? Geliyordu az daha ya.
Yeah!
Az daha geliyordu. Gösterdi vermedi ya.
La Secret. Hadi ben atıyorum.
Tuna, onu çıkartırsan sana bin Robux.
Hmm, gelmez ki. Ben ondan sonra vallahi gelmez.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sana söyleyeyim.
<laughs> Çıkartamadı.
Hu. Hu.
Evet ama olsun ya. Potospot çıkarttım. Ben de bir tane farklı bir şey çıkartmak istiyorum bundan.
Bakalım sana da pototspot gelirse esitiz.
Aynen, gelmezse sen kazanıyorsun burayı. Olamaz, hadi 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 hadi.
La Secret gelmez sana söyleyeyim. Hayır! Hayır!
Aa!
Tuvalet geldi.
altmış milyon.
Hayır, potası geldi.
Spagetti. Tuvalette. Makarna.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Oh! Tuna yüzde kaç şans bu?
Haksızlık.
Yüzde kaç şans?
E, yüzde bir ya da sıfır nokta bir.
Woohoo! İşte bu, işte bu.
Hayır.
O zaman burada şarkımı söylüyorum. Tuna ağlama, Tuna ağlama.
Sen ağlama.
<laughs> Hadi bakalım, aç aç. Sen kendi şans bloğunu aç.
Evet şimdi Lost'lara geçtik abi. Lost. Hangisinden başlasam acaba?
Okey. Geç bakalım.
Bu normalden başlıyorum.
Aç bakalım.
En iyi çıkan şey Lost altı yedi. Ya altı yedi.
Ve oh!
Hayır.
Geliyordu az daha. <laughs> iki yüz yirmi K mı? <laughs>
Of ya.
Bu arada en sevdiğim şans bloklarından Lost'lar. Ben çok seviyorum onları. Bebek çıkıyor ya.
Benimkisi en sevdiğim admin. Çünkü içerisinde Guerrero var.
Guerrero'yu sevdiğin için anladım. Ben bunlarda bebek olmasını seviyorum. Tatlı gözüküyor. Böyle parası da güzel.
Hı hı.
Uf!
Hayır.
iki yüz otuz beş K aynı mı? Seninki kaç K?
Ee, yo.
Seninki kaç K veriyor?
Benimkisi iki yüz yirmi.
<laughs> Ya on beş K'dan bir şey olmaz.
Ya.
Benimki biraz daha iyi ama aynı sayılır.
Neyse ben açayım o zaman. Su altın.
Miyav alev efektlere bak.
Oo.
Oo, gold.
Oo, bakalım ne geliyor, ne geliyor? Ha, yeah!
Aha!
Bir tek senden daha iyi.
üç nokta bir milyon. Bu iyi mi?
İyi iyi. Yok, e, bu orta seviye. Orta kötü.
Yani çünkü Brainrot o. Secret gelseydi iyiydi.
Sana ne gelecek acaba? altı yedi hiç çıkmaz.
Allah'ım. İnşallah bana güzel bir şey çıkar. Amin. Evet bakıyor. Dur ya dur bir.
Oo!
Aha parasını aldım vallahi yanlışlıkla aldım.
<laughs> Hop.
Zaten alacağız. Eninde sonunda alacağız. Birikiyor orada paralar. Aşağıda mesela bayağı birikiyor.
Oo, ya aynısı.
Aa! Aa, bir şey diyeceğim ya. Benim şans bloğum yanlış gelmiş.
Harbi mi? Oo!
Olamaz ya. Bence bunu iptal edelim. Bu karakteri satalım.
Tamamdır, ben de satıyorum o zaman onu.
Tamam satıyorum. Para, parasını almıyorum. Zaten aynı geldi Tuna. Zaten, anladın mı? Aynı geldiği için satalım bence.
Abi paranı da yüz yap, eşit olsun.
Ya yürü git, sen paraları topladın. Ben de öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Sadece o karakteri satıyoruz arkadaşlar. Çünkü eşitlik önemli.
Hop, aha.
Oğlum bu çok önemli ha. Gökkuşağı.
Yes, çok geldi, top.
<gasps> Uf. Bu ne böyle?
<laughs>
otuz altı milyon veriyor.
Oo, çok güzel ama.
Bence de rengi falan bayağı iyi. Baksana şuna.
Yuuu. Aa, rainbow çilek.
Of ya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? O çilek eventinde ne çıkıyor biliyor musun?
Söyle. Ne çıkıyor ya?
Strawberry Elephant.
Hadi canım.
Harbi. Ama artık e, olmuyor event. Sadece sen mi yapabiliyor?
üç tane şeyin var senin. Efektin var. Bende kaç tane? bir, iki, üç tane. Aynı efektler bende de var. Ve Rainbow. Doğru o zaman bu.
Doğru.
Açıyorum. Strawberry Elephant çıkar, çıkar mı? Los.
Hayır.
O aynısı.
Aa, aynısı çıktı.
Aynısı. Oo.
Aynısı çıktı.
Bir şey diyeyim mi? İlki de aynı sayılır. Bu da aynı sayılır. İkincisi de aynıydı. Bir şey diyeyim mi? Çok baş başa gidiyoruz şu an.
Harbi. Birincisi ama aynı değil. Bir tık daha.
Hile yaptın değil mi? Hile yaptın değil mi?
Ne para? Ne hilesi?
Vallahi hile yapmış olabilir Tuna.
Açıyorum.
Ağlıyor çünkü.
Hayır, hile yapmadım.
<gasps> Hayır!
<laughs>
Hayır! Los kombinasyonas mı?
Yeah!
yüz on iki milyon ne?
Yeah! Ağla ağla ağla.
Ya Tuna hile misin sen ya? Hile misin?
Yo, niye hile olayım ki?
yüz on iki milyon nasıl çıkartabildin ya?
Ee, ağla ağla.
Sıra bende.
Aç hadi.
Sıra bende. Homayo, Homayo. Samet Parlak en güzelini çıkarıyor. Hadi bakalım.
Boom.
Hadi bakalım.
altı yedi çıkmaz ya. Ha.
Ya bir buçuk milyon mu?
<laughs>
Oğlum farkı açtım burada ya. Yo.
Ben sonuncusunu açayım hadi.
Of ya, şu an geriye düşmüş olabilirim. Neyse aç bakalım.
Oo, bunda kaç tane mutasyon var be? Bundan inşallah güzel bir şey çıkar.
Harbi ha, çok fazla efekt. Gözlere bak, kırmızı.
Yes!
<gasps> Of elli bir milyon mu?
Yes! Çok sıfır.
Of ya. Kaç tane var efekt? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi efektli. Şuna bir bakalım arkadaşlar.
İstediğin kadar ağlayabilirsin abi.
Dur oğlum dur. Bende kaç efekt? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam bende de yedi. Açıyorum. Hop.
Aç bakalım.
Hadi kombinasyon, hadi kombinasyon.
Ha. Brave God.
Aa! Ya bu ne?
En kötüsü çıktı.
Bu ne? Batıyorum arkadaşlar. Batıyorum, batıyorum, batıyorum. Of ya.
En kötü.
Tuna batıyorum ya.
En kötüsü.
Uf, bir şey yapmam lazım.
Ya batacaksın zaten.
Bir şey yapmam lazım. Karakterini çalarım ha. Karakterini çalarım, beni sinirlendirme.
Hayır, tamam, tamam, tamam.
Of.
O abi ne zamana geldik?
Spooky mi?
Spooky.
Spooky çok güzel ya. Şu ilk önce buradan başlayalım turuncu.
Açıyorum. bir, iki, üç.
Aç bakalım.
Aha ne çıkacak acaba?
Ne çıkıyor?
İlk defa açıyorum bu arada.
Oo!
Bu, bu, o dokuz yüz.
dokuz yüz K. Secret.
İyi.
Güzel. Güzel o güzel. Ee, daha dandikleri de çıkabiliyor yani buradan.
İyi, iyi.
Bir rengat falan da var.
Yani seninkisine gidelim bakalım.
Ama orada bir tane ev var. O efsanevi veriyor. Sen bunları bilmiyorsun galiba, bundan çıkan karakterleri.
La Casa bu mu? La Casa bu.
Evet evet galiba öyle. O çok iyi.
Bakalım en değerlisi ne ki?
Aa, bu işte bu.
Hayır! Hayır! Bu ne ya?
<laughs> Tuna, Tuna parasına bak, parasına. yüz milyon.
yüz milyon mu?
<laughs> Evet.
Oha ya!
Sana çıkan kaç veriyordu? Sana çıkan kaç veriyordu?
<chuckles> dokuz yüz.
<laughs> dokuz yüz K. <laughs> Tamam, burada bir sıfır öndeyiz. Hadi bakalım ikincisini aç.
Ben bir keresinde daha iyi olacağım.
Tuna ağlama.
Hadi bakalım açıyorum.
Tuna ağlama. Vurma vurma vurma, dur bakayım. Oo.
O iyi Telemorte.
iki milyon bu güzel, aynen Telemorte güzel. Bakalım bana ne çıkacak şimdi. Telemorte'yi geçerim ya bence.
İnşallah yine gelmez. Hayır ya.
Bir tane daha çıkartayım mı? İki tane arka arkaya.
Eee, tamam ben de öyle yapacağım ama.
Hop, ikinci ev geliyor arkadaşlar. Villa yapacağım, villa bu evlerden. Evleri birleştireceğim.
Niye gelmez ki? Hayır.
Wow!
Hayır ya.
Oh, bu da iyi, bu da iyi. yirmi milyon. Los Spooky kombinasyon az.
Spooky mi?
Gördün mü?
Bir tane daha aç. Bir tane daha hakkım var.
Bir tane daha mı açayım? Yo, sıra sende. Sırayla açıyoruz. Beni kandıracaksın değil mi? Güzel çıkıyor diye benim düzenimi bozmaya çalışıyor. Seni gidi çakal.
<chuckles>
Oğlum sen nasıl uçuyorsun ya? Marketten mi aldın onu? Dur ben de alacağım.
Evet abi.
Dur marketten alacağım. Ben de diyorum bu Tuna benden hızlı nasıl geliyor?
Hayır, açtım bile.
Ne çıktı?
<unintelligible>
Ya, ya yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
iki yüz milyon veriyor. iki yüz milyon veriyor.
Yalan, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Oh, oh, oh.
Yalan yalan yalan. Bakacağım.
Hayır, hayır. <chuckles> La Casa
Oo! iki yüz milyon mu? Tuna hileyle koymadın değil mi bunu?
Hayır.
Yuh ya! Olamaz, öne geçti Tuna, yine öne geçti. Oğlum tam yeneceğim diyorum.
<chuckles>
Nasıl bu kadar hızlı öne geçebiliyorsun ya?
<chuckles> Eee, ne yapabiliriz?
Tamam, aynısından ben de çıkartacağım şimdi.
Ne oluyor? Dışarıda ne oluyor?
Ne oluyor? Event başladı. Event başlıyor galiba.
Abi senin base'ini yok ediyor güneş.
Hadi. Aa, of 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 olsun olsun.
Hayır.
kırk milyon. Güzel, bu da güzel.
Abi dışarıya bak.
Ne oluyor abi dışarıda? Dışarıda ne oluyor? İnceleyelim, dışarı inceleyelim.
Senin base'ini yok etmeye çalışıyor.
Lan! Senin var ya.
<chuckles>
Aa! Bana saldırdı. Bana saldırdı. Tuna yardım et. Aa! İçinden geçerim.
A!
İçinden geçerim.
Anam!
Ne yapıyor?
Abi hadi gel gel.
Harbiden base'imi yok etmeye çalışıyor. Aa!
<chuckles> A! Hadi açıyorum.
Ne? Dur bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Bu neymiş?
Bekle. Sen hile yapıyor olabilirsin.
O!
Evet.
Rainbow.
Uf uf uf, bu çok güçlü.
Bu ne?
Bu çok güçlü.
Açıyorum.
Aç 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 aç.
Hadi inşallah La Casa bu. La Casa bu.
Dandik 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 dandik.
La Casa bu. Hayır.
<laughs> altı nokta bir milyon bir engat.
Puh.
Huu. Şimdi beni izle.
Ya.
Rainbow, Rainbow. Yin yang, yin yang açayım mı?
En fazla Brainrot God. E, hayır, izin vermiyorum.
<laughs> Ulan sen var ya sen.
I-ı. Common, common, common çıkacak, common çık.
Common çıkmıyor buradan ya. Common yok ki.
Mis.
Hadi.
Hayır.
Aa! dört yüz otuz milyon!
Bu ne? Ne?
dört yüz otuz milyon!
Ne?
Uh, Tuna ağlayabilirsin.
Aa!
Ağla ağla ağlasana biraz. <laughs> Bir şey diyeceğim. üç kere arka arkaya o karakterin çıkması nasıl bir şans?
Abi bir, bir şans sadece.
<laughs> bir, bir, bir şans ne demek ya?
Bir.
Bir şans ne?
Ya yüzde bir.
Ha, yüzde bir ihtimal mi? Bence yüzde birden daha düşük olabilir.
Yo, yüzde bir.
Evet.
Açıyorum bunu.
Aç bakalım. Aç bakalım.
La casa bu, la casa bu, la casa bu.
Hadi.
Hayır.
Oo, ayı goril çıktı. altı nokta yedi milyon. <laughs> Goril Faruk mu?
Goril Faruk.
O kim ya? Allah Allah. Şimdi ben açacağım ve benimkinden inşallah şu ev çıkar arkadaşlar.
Tanımaz.
Bu ev çıksa var ya.
Çıkmaz.
Ev çıksa yedi yüz sekiz yüz verir herhalde ev çıksa.
Ya çıkmaz ya, sana söyleyeyim. Ee, olabilir belki abi.
Hadi hadi hadi.
Bakalım.
Oh!
Aa!
Kaç? kırk üç mü?
kırk üç.
Olsun, seninkinden.
Oo!
Seninkinden bayağı iyi. Oo, son şans bloklarına geliyoruz Tuna.
Evet.
Farkında mısın?
Ya yengen. Evet abi farkındayım.
Evet. Bu Yin Yang'de gökkuşağı kadar güçlü ve bunun üzerindeki efektler çok daha fazla.
Abi sana bir şey itiraf edeyim mi?
Evet.
Ben yenileceğimi artık iddia ediyorum.
Neden oğlum?
<chuckles> Hayır ya, bundan La Casa bu bile çıkmaz ya.
Daha var. iki tane daha var.
Bak kendin iyi bak. Ya bu Lucky Block'tan nasıl çıksın?
O çıkıyordu.
Bak görüyor musun? Ya Brainrot God çıktı ya.
<laughs> Bu neydi ya bunun adı? Mami Ambala bu.
Mami bu.
<laughs> Mami ne demek?
Mom. Oha mommy. Anne mi o?
Anne. Anne Ambala bu. Anne karakter demek ki.
Hayır. Hayır o şey aslında. Mami neydi o? Ee, ha, bir dakika neydi o?
Arkadaş mı? Mami.
Pi- piramitlerin içerisinde olan böyle e, ölü şey, mumya, evet mumya.
Mum, mumya, mumya, mumya. Oo, yirmi sekiz milyon güzel.
Oo.
<laughs> Yine ben geçtim.
Bende çıkmıştı bu. Ama normal çıktı bende.
Yine ben geçtim. Normali dokuz yüz k veriyor. Ee, yani bir milyon desek bu var ya yirmi sekiz katı güç veriyor yani, anladın mı?
Abo. Tamam ilk ya daha doğrusu son Lucky Block'um.
Uf. Hadi bakalım, hadi bakalım. Son. Bundan güzel çıkartman lazım. Yoksa yenilebilirsin. Ama aşağıdakiler senin güzeldi.
O yüzden ben buna bütün yapacağım şeylerimi yapacağım. Kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye, kuru fasulye. Tuna'nın gücü, Tuna'nın gücü, Tuna'nın gücü.
<laughs> Allah.
Yaptım.
Çok güzel şey çıkacak gibi hissediyorum ama Tuna.
Bum, vurdum bir de. Hayır.
Of! Kaç veriyor?
elli, otuz dört. Oo.
Of ya, altmış dört milyon güzel. altmış dört milyon iyi bence.
E seninkisini bakalım. Son.
Bakalım benim sonuncusu ne? İnşallah Brainrot falan gelmesin de. Secret istiyorum. Hmm.
Bakalım.
Humayo, Humayo. Samet Parlak izleyicileri için bunu açıyor. Arkadaşlar herkes like atsın, abone olsun. Ben de sizin için bunu açayım. Yo ye jo ce.
Bir şey çıkmaz ya. Anca ne çıkar? Mommy Ambalabu çıkar.
Aa, aya!
Bak. <laughs> Tam para toplama.
Olamaz, olamaz. Neyse. Ee, ilk kim toplasın parayı?
Ben topluyorum abi.
İlk önce bak. İlk önce alt katı topla, sonra ben toplayacağım. Topla.
Okey. Eee, shop'tan bir şey alacağım ya. Ben bende yok. Ben hızlı gidemiyorum.
Ne alıyorsun? Alma. iki x falan mı alacaksın?
Şunu aldım. Ay ay bunu aldım.
Ha şunu mu? Tamam tamam tamam.
Alıyorum.
Al. Kaç? üç T. üç nokta elli dokuz T. Değil mi?
Evet.
Dur ben alıyorum.
Sen de.
Kaç T? bir buçuk T oldu. Yan tarafı alıyorum.
Hayır hayır, topluyor tekrar, topluyor tekrar. Niye topluyorsun?
Tamam oğlum dur. bir nokta sekiz T. Çok fark var.
<chuckles>
bir nokta sekiz T. Bir üst kata geçiyoruz. Bu katta sen kazandın. İkinci kat.
Tamam. Bu bu katı yapayım.
Topla bakayım ikinci katı.
Ben, ben topluyorum ilk.
Topla bakıyorum. Topla. üç altmış bir oldu. dört T. dört buçuk T. Top, topladın mı?
Oo tamam bu kadar. Bir daha mı toplayayım?
Yok yok bir daha toplama. Benim kaç? iki nokta dokuz T oldu. Şuraya da topluyorum. Hop. üç nokta yirmi dokuz T. Tuna öndesin. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat.
Oo! Sen bir ben toplayacağım ilk.
Üst katı topla.
Bir dakika abi.
Efendim?
S, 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 seni, senin paran Q, Q E?
Hayır o benim değil ya.
Ha, o farklı.
<laughs> Yok şu an aramızda bir T para, para farkı var.
O kim ya? Neyse.
bir nokta iki T falan. Topla, üst katı topla.
Okey ben topluyorum.
Topla. beş nokta yirmi dört T. Topladın mı hepsini?
Evet.
Tamam ben topluyorum. üç otuz dokuz. Aa, yedi T! Oh, oh. Sonradan geldim. Comeback yaptım ve Tuna'yı geçtim.
Hayır.
<laughs> Tuna ama inanılmaz eğlenceli bir videoydu.
Uh, abi ya hepsi La Grande'den dolayı. Puh.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben nereden kazandım biliyor musun? Gel, gel kazandığım karakteri göstereceğim sana.
Ben biliyorum. dört yüz otuz milyonluk.
Gel, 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 gel.
Bu bu bu.
İşte bak işte şu yüz milyon var bio, bir de bu dört yüz otuz milyon.
Ben biliyorum.
Aynen dört yüz otuz milyonluk, o çok iyi para verdi. Burada başka yirmi sekiz milyon var. Yani bu kattan bu katta seni geçtim ben. Sonradan çevirdim.
Of ya. Ama ben o iki katta ben kazandım. Yani sen bir tane kat kazandın, ben kazandım.
Ya ya ya. Arkadaşlar böyle yarış videolarını sevdiyseniz eğer like atıp abone olun. Eğer güzel izlerseniz ve like atarsanız ben de daha fazla çekerim. Yeni videoya geçiyoruz. Ekranda sağda solda tıklayın, oraya gelin. Görüşürüz. Bay bay. Tıkla kanka, yeni videoya gel.
Bye. Hoppa.
Bay bay.